Evet arkadaşlar, bugün babamla birlikte uçan balon deneyi yapacağız. Bakalım olacak mı, uçacak mı? Çok heyecanlıyız.
Evet, şimdi balonumuzun içi gazla dolacak. Evet, şu an dolmaya başladı. Doluyor.
Wow! İnanılmaz! Efsane! Wow! Balonumuz patladı. Evet arkadaşlar, bugün babamla birlikte uçan balon deneyi yapacağız. Bakalım uçacak mı? Çok heyecanlıyız gerçekten.
Evet, şimdi mumumuzu yakıyoruz. Şimdi balonumuzun içi gazla dolması lazım yavaş yavaş. Evet, gaz dolmaya başladı.
Wow! Gerçekten süper. Deneyimiz başarılı oldu. Gerçekten inanılmaz.
Evet.